Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta sizlerle birlikte delilercesine elmas harcayacağımız değişik bir video yapacağız arkadaşlar. Supercell biliyorsunuz ki biz partnerlerine yüz yetmiş elmaslık kodlar vermişti ve bu kodların içerisinde beş tane altın kod vardı ve bu altın kodlardan bir tanesinin kazananı bir milyon elmas dilemişti. Ben de bugün bunu Brawl Stars'ın Supercell'in bana vermiş olduğu test hesabında bir simüle etmek istedim. Yani bir milyon elmasım olsaydı nasıl olurdu? Sıfırdan bir hesap açtım. Bakın şu anda hesabın içerisinde hiçbir şey yok. Bugün sizlerle birlikte bu hesabı maxlayacağız arkadaşlar. Hesabın içerisine şu anda yirmi bin elmas koydum. Daha sonrasında da zaten tekrardan koyabiliyorum. Yani böyle yirmi bin yirmi bin harcaya harcaya hesabımı maxlamak istiyorum. Bakalım hesabı maxlamak ne kadar elmas harcamama sebep olacak. bir milyon elmas dileyen çocuktan sonra ben bunu bir merak ettim. Tabii ki normal oyunun içerisinde yapmak bunu birazcık zor olduğu için test hesabının içerisinde yapmak istedim. yetmiş üç karakterin yetmiş üçü de şu anda bende yok. Ama yetmiş üç karakterin hepsini bu videonun sonuna kadar almış olacağız. Hızlı bir şekilde başlamak istiyorum çünkü birazcık zorlu bir video olacak arkadaşlar. Şimdi bu ekranı görmemek için bu sırayı bozarak almam lazım benim. Evet, şimdi şöyle aynen buradan alalım. yirmi dokuz elmas çatır çutur vereceğiz. Bakalım videonun sonunda kaç elmas harcamış olacağız. Ben gerçekten bayağı bir merak ediyorum. Karakterlerin de hepsini maxlayacağım bu arada. Yani on bir seviyede yapacağım. O da gayet önemli çünkü yani arkadaşlar olması lazım. Yıldız gücü, aksesuar vesaire bunların hepsini de yine satın da alacağım. Bakalım sizce kaç elmas gider? Yorumlara şu anda bir tahmin yazın bakalım. Merak ediyorum ben. Şu anda öncelik olarak bütün karakterleri almam lazım. Şöyle hızlıdan ender karakterleri bitirelim. yetmiş karakteri almak bile çok uzun sürecek bu arada. Öyle bir durum var. Ve bu arada ilk bölümdeki hedefim dediğim gibi karakterlerin hepsini alıp hepsini maxlamak. İkinci bir bölüm daha yapmak istiyorum. O ikinci bölümde de bu sefer bütün kostümleri satın alacağım ve bütün rozet ve pinleri satın alacağım. Onu da ayrı bir video yapmak istiyorum. Yoksa bu video elli dakika falan olur. İnanılmaz uzun olur. Yani şu an bunları maxlamam bile benim bayağı bir uzun sürecek. Daha şu an beş yüz elmas yeni gitti gibi arkadaşlar. Evet bakalım bir. Evet, beş yüz elmas yeni gitti. Bütün ender karakterleri bu şekilde almış olduk. Yani şu an sadece abi ben parayı verdim ve hesabımı maxlamak istiyorum diyen bir kişi kaç elmas harcar bunu test ediyoruz. Yoksa normalde birazcık tabii ki kupa kasıp, e, yine kupa yolundan vesaire başka yerlerden kredi de kredi alıp toplayabilirsiniz. Oradan güç puanı toplayabilirsiniz. Tabii ki maxlamanızı kolaylaştırabilirsiniz ama hedefimiz bu değil yani. bir milyon elması simüle ediyoruz şu anda. bir milyon elmasımız varmış gibi benim hesabım sıfır ve ben bu hesabımı maxlamak istiyorum gibi takılıyoruz. Bakalım günün sonunda ne kadar elmas harcamış olacağız. Abi kırk üç elmas ne ya? kırk üç olmaz. Biraz daha pahalı yapın şunu ki yani daha fazla elmasımız gitsin. Bugün çünkü gönlümüz bol. Test hesabı fark etmez yani. Her türlü toplar geçeriz. yüz altmış dokuz elmas destansılara geldik artık. Şöyle Ver baba ver. Ver baba. Bakalım yirmi bin elmas bu arada yetecek mi? yetmiş karaktere. Onu da bir merak ettim şu anda. Ha bak. Acaba yeter mi? Yetmeyebilir mi düşünüyorum. Abi efsaneviler zaten yedi yüz elmas falan ya. Orada patlayabiliriz. Gizemliler de yine çok fazla. Onlar da fazla elmas. Yani karakterleri maxlarken her türlü zaten o yirmi bin elmas bitecek de. Bu karakter alma aşamasında biter mi? Onu da bilmiyorum. Göreceğiz artık. dokuzuncu destansı karakterim Nani'yi aldım. Evet, ben birazcık hızlı bir şekilde buraları artık almak istiyorum. Yoksa dediğim gibi video inanılmaz uzun olacak arkadaşlar. Şöyle bir hızlı çekimde devam edelim. Evet, son destansı karakterimi de şu anda aldım ve artık gizemli karakterlere başlamış olduk. İlk karakterimiz Mortis oldu. Evet, şimdi geldim gizemli karakterlerin sonuna. Son olarak Chuck'ı da aldım ve on iki karakterin on ikisini almış olduk. Haydi bakalım, artık efsanevilere geçtik. İlkine üç yüz elli verdim fakat sonrakiler yedi yüz abi. altı tane daha aldığımı düşünürsek dört bin iki yüz elmas sadece efsanevilere gidiyor. Birazcık pahalı hocam. Birazcık, birazcık değil, bayağı bir tuzlu. Son efsanevi karakterimi de şu anda satın aldım. Chester'ım da geldi. Artık geldim kromatiklere. Kromatikleri de şöyle hızlısından bir açalım. Yine elmasla açmaya devam edeceğim tabii ki. Evet, Cordelius'umu da şu anda aldım arkadaşlar. Ölümü buradan alıyorum. Ölümü aldıktan sonra El Primo'yu alacağım. Zaten geriye de sadece Charlie kalacak. Charlie'yi de Brawl Pass'in içerisinden açmam lazım. Beklemediğim bir şekilde yirmi bin elmas bütün karakterleri açmama sebep oldu. Charlie'yi almak için Brawl Pass'e mecbur yüz altmış dokuz elmas vermek zorundayım. Ve Brawl Pass'i otuzuncu kademeye kadar taşımak da zorundayım arkadaşlar. Yoksa Charlie'yi açamam. Bunu da götüreceğiz bu yüzden. Ve geldim otuza ve buradan Charlie'yi de yine aynı şekilde alıyorum arkadaşlar.
You can't resist my charm.
yirmi birinci kromatik karakterimizi de buradan almış olduk. Ve bu şekilde bu arada en pahalısı bu olmuş oldu abi. Evet, en pahalımız bu oldu. Şimdi benim buradan hazır Brawl Pass'i toplamışken abi lazım olan şeyleri toplamam lazım bence. O kadar da abartmayalım. Full, full elmasa yüklenmeyelim. Zaten burada hocam ilerledik yani sonuç olarak. Çöpe atmanın bir anlamı yok. Bunları her türlü toplamak gerekiyor. Kredileri toplamayacağım. Şu an zaman kaybı zaten. Elması da alabilirim. İkili basıyorum bu arada arkadaşlar. Onu da bir söyleyeyim. Hızlı toplayabilmek adına. Evet, şöyle iki tane birden bastım yine altına.
Şimdi şuradan elmasla güç puanı. Evet. iki tane altını alalım. iki tane güç puanını alalım. Şöyle yine ver bana ikili. Hop aldım ikili. yetmişe kadar gitmeye uğraşmayacağım abi. yetmişe kadar gitmeye gerçekten şu an bayağı bir üşendim. üç bin beş yüz seksen bir kalmış oldu. Şimdi benim merak ettiğim, tamam, karakterleri maxlayacağım da abi. Evet, bu arada aksesuarların kilidini açmış olduk. Burada inanılmaz elmas gidecek ya. Bu çok adaletli de olmayacak biliyor musunuz? Evet, yıldız gücü de... Aa, eşyalar geldi. Tamam, eşyalar, teşekkürler. Şimdi de yıldız gücü diyeceksin sanırım. Beyefendi yıldız gücü. Evet, yıldız güçleri de açıldı şu anda. Teşekkür ediyorum. Yoluma devam etmek istiyorum. on seviye yaptım. Şimdi burada buna bastın al. Abi bu birazcık değişik ya. iki yüz on dokuz elmas istiyor. Çok istiyor abi. Bu şekilde gerçekten çok fazla elmas harcamış olurum. Yani bilemedim. Bilemedim. Maxlamamızdaki mantığı da şöyle söyleyeyim. Bir tane yıldız gücü, bir tane eşya. Oha, iki yüz istiyor ya. Abi çok istiyor ya. Oğlum bayağı istiyormuş. Bu şekilde bayağı bir harcamış olacağız o zaman biz elması. Yani yorumunuzu ona... Oğlum bin altınlık şeye... Gerçi az önce de iki bin altınlığa tabii ki yüz istediyse bin altınlığa da iki yüz istediyse yüz isteyecek. Mantıklı. Hiper şarja da beş yüz elmas bayıldık. Bu şekilde hesabı maxlayacağım arkadaşlar. Düşünün siz nasıl elmas gidecek. Ee, ilk olarak Shelly'mizi maxlamış olduk. Evet, böyle bunu her seferinde bana sorması bu arada benim işimi inanılmaz zorlaştırıyor abi. E, hala yirmi bin elmasımız bitmedi ama karakterleri maxlamaya artık başladık. Öyle güzel bir durumumuz var. Bakalım, benim için uzun sürecek ama siz tabii ki daha rahat bir şekilde izlersiniz. Üç, üç yüz altmış altı elmas ve beş yüz altmış sekiz elmas en son gitti hocam. Elmasımız şu an Nita'da bitecek gibi duruyor. yirmi bin elması burada yiyeceğiz gibi duruyor. yüz buraya gitti. iki yüz buraya gitti ve son olarak da beş yüz. Aa bir dakika, hiper şarj yok bunda, tamam. yüz tane de buraya gitti abi. Okey, tamam, yoluma devam ediyorum. Birazcık daha koltuğu da maxlayalım o zaman. Ve elmasımı bitirdim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yetmiş dokuz elmasım kaldı. Şu an iki tane karakterimi maxladım. Bu şekilde yetmiş üç karakteri de maxlayacağız. Bakalım, yoluma hızlı bir şekilde devam edeceğim artık. Üstüne tekrardan yirmi bin ekledim. Bakalım bununla birlikte, yeni yirmi binle birlikte nereye kadar gideceğiz ben de bir merak ediyorum. Olayımız bu. Karakterlerimi şu an maxlamaya devam edeceğim. İnanılmaz altın elmasları vererek altınlara, ya şu altınlara bu kadar elmas vermek test hesabında olsam bile vallahi koyuyor arkadaşlar. Biraz saçma çünkü yani. Evet, iki yüz elmasımı verdim. Tekrar yüz elmasımı verdim. Hiper şarja oh beş yüz elması da buradan yapıştırmış olduk. Bir dakika, şimdi merak ettiğim ne biliyor musun? yirmi binden oğlum bir karaktere zaten iki bin gidiyor. Oo çok sıkıntı. on karakter maxlayabileceğim sadece yani yirmi bin aldığım zaman. Evet, Dynamike'ımı da maxladım. Bakalım toplamda üç, altı, dokuz, on bir karakterim şu anda maxlanmış oldu. Bu arada destansı eşyası olanlara destansı eşyaları, gizemlisi olanlara gizemleri de alıyorum arkadaşlar. elli elmasa şu anda düştüm, yani totalde kırk bin harcamış olduk. Tekrardan yirmi bin elmasımı aldım. Yani bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar yoluma. Ben bütün karakterler, karakterleri bir maxlayıp geleceğim. Son durumu size söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi karakterlerimin neredeyse hepsini maxladım. Sadece son bir tane kaldı. Charlie'yi bıraktım sonra. Onu da zaten dedim ki sizlerle birlikte maxlamış olalım.
You can't resist my charm.
Şöyle hızlı bir şekilde onu da sizle beraber maxlayalım abi. Benim elim alıştı artık, ben her şeyi çok hızlı yapıyorum arkadaşlar. Burada noktalarını falan ezberledim. Öyle bir durum var. Evet, bu şekilde karakteri maxlıyorum. Daha sonrasında geri kalan her şeyini yine satın alıyorum. Eğer destansı gizemli eşyası varsa onları da satın alıyorum ama yoksa da tabii ki düz ender eşyalardan alıyoruz. Şimdi şöyle yüz elması buradan da verdim. Artık bütün karakterleri maxlamış oldum. Bütün hiper şarjlar, aksesuarlar, yıldız güçleri ve tabii ki de eşyalar, bunların hepsini almış oldum. Ama her birinden bir tane almış oldum. Bunu unutmayın arkadaşlar. Yani gidip buradan altı eşyayı almadım veyahut da gidip iki yıldız gücünü, iki aksesuarı almadım. Hesabın içerisinde beş bin doksan elmas kaldı. Görmüş olduğunuz gibi toplamda yüz yetmiş altı bin elmas koymuştum hesabın içerisine. Bu beş bini çıktığım zaman yüz yetmiş bir bin elmasla birlikte hesabı maxlamış oluyorsunuz. Bu şekilde tüm karakterleri aldık ve maxladık arkadaşlar. Sonraki bölümde dediğim gibi eğer isterseniz bütün kostümleri, bütün rozetleri, spreyleri, oyuncu simgelerini, her şeyi almayı düşünüyorum. Onun da gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.